Sultanı oldu. Ramazan ayında indirilen Kur'an Ramazan'ı en değerli kitap yaptı. Bir gecede indirildi Kadir Gecesi'nde. Kadir Gecesi en değerli gece oldu. Peygamberlerin sultanı oldu. Biz de eğer şu aziz kitabımızı şu raflarda, tozlu raflarda bırakmayıp rahlemize alabilirsek, bu Ramazan ben de Kur'an öğreneceğim hocam. Ya Allah Bismillah, Elif, La, Mim diye başlarsak. Namazı sünnet, sabah namazı farzdır. beş yüz tane teravih namazını kılsak bir tane sabah namazı etmez. O yüzden Ramazan ayında sabah namazına da alışacağız aziz müminler. Adam sünnet. Evlerinizi balonlarla, ışıklarla böyle renkli bir hale getirin. Bugün sahur sofrasına çocuklarımızla kalksın. beş yaşındaki evladımızla hissettirelim. Ama şimdi cami çok heyecanlı durmuyor karşımda. Bir tekbir getirelim, camide bir heyecanlansın. Millet nereden geldi bu Ramazan diye uykulu uykulu duruyor. Böyle olmaz mı? Haydi bakalım. Tekbirullah Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İftar yemeklerinde abartılı bir iftar yemeğimiz olmasın. Şimdi hanım ablalarım da beni duyuyor ya. beş altı tane evimizde iftar verelim yeter. Çok fazla iftar veriliyor. Ramazan yirmi dokuz gün, adam yirmi gün birilerini davet etmiş. Ya sen ne zaman Kur'an okuyacaksın, ne zaman camiye geleceksin? Birisi zaten eve çağrıldığında o gün camiye gelme işi bitiyor. Şekilde midemizi terbiye etmiş olmayız, nefsimizi daha da canlandırmış oluruz. Özellikle sahur yemeğinde de daha canlı yapacağız. Efendimiz boyutuyla konuşuyoruz, yanlış yapıyoruz. Ramazan nefsimizi aç bırakıp ruhumuzu canlandırma ayıdır. O yüzden ruh en çok seher vaktinde canlanır. Hanımlar iyi dinliyorlar, inşallah konuşmuyor.
Evet, ismim Yunus Yılmaz, ee, Yozgat Sorgunluyuz.
Allahu Ekber'i dedik, elimizi bıraktık.
Cenab-ı Allah'a sayısız hamdü senalar olsun ki bizi on bir ayın sultanına kavuşturdu.
Sübhaneke'yi okudunuz. Eûzü Besmele'yi de çekebilirsiniz.
Cenab-ı Allah layıkıyla idrak edebilmeyi cümlemize nasip etsin.
Sonra susacaksınız. Hanımlar, Ahmet Hocam burada Elham'a başlıyor ya, hanım da orada Ahmet Hocam okurken onlar da okuyor.
Rabbim cümle İslam alemini huzura, barışa, kardeşliğe vesile kılsın bu Ramazan-ı Şerif ayını.
Bu yanlış. Hoca okurken siz okumazsınız. Çünkü Efendimiz buyurdu ki kıraatül imam kıraatül me'mum.
Cenab-ı Allah şimdiden tutacağımız oruçlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde ahsen-i kabulüyle kabul eylesin diyorum.
Hocanın okuması cemaatin okumasını yerine geçer.
Ee, cümlenizin Ramazan'ını tebrik ediyorum.
O bizim sözcümüz olarak zaten Allah'ımızla konuşacak.
Ee, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Tamam. Hoca okurken